Kocaelispor belirli bir oyun şablonu olan bir takım değil. Yani bana göre bu. Bu arada. Tabii ki de Selçuk Hoca'nın kendine göre bir oyun şablonu kurguladığı bir oyun vardır ama bir sistem takımı değil ya da aktif olarak bir oyunun üzerine gitmiyorlar. Biraz daha anları oynamayı seven bir takım. Yani işte ikinci topları toplayalım, ikinci toplarla birlikte orada aksiyon yaratalım. O an durum neyi geliştiriyorsa onun üstünden devam edelim. Ya da ceza sahası içerisinde topu bir şekilde gönderelim. Orada o an önümüzde bir şey olursa oradan golü bulmaya çalışalım. Biraz daha rakibin durumuna göre şekillenebilen bir takım. Yani kendi oyun planından ziyade rakip ne oynuyor, biz onlara karşı ne üretebiliriz? Biraz daha pragmatik hoca tarzında gidiyor Selçuk Hoca. O yüzden mesela oyun kurulum şablonuna bağlayacağım buradan. Kocaelispor baktığımızda Alanya maçında özellikle rakibi üçlüyken şunu yapmış. Smolcic Galatasaray maçında sol stoperdi ama Alanya maçına baktığımızda bir sol bek gibi sahaya çıkıp oyun kurulumunda sol stoper oluyor. Dijksteel'i biraz daha ayak kalitesi iyi olduğu için merkez stoper olarak kullanmış. Sağ tarafta da Parma'dan gelen Balok'u üçlü stoper gibi kullanıyor. Hemen sağ beki Ahmet'i ön tarafa gönderiyor. Savunmanın ön tarafında yine top almayı bekleyen iki oyuncu. Kenarlarda da genişliği veren Tayfur ve Ahmet oluyor. Diğer oyuncuları da zaten hücumda merkeze yerleşmiş bir şekilde oyun kurmaya çalışıyorlar. Kocaelispor'un en büyük hedefi şu: savunma alan bulduğu takdirde direkt ön tarafındaki ön liberolarıyla topu buluşturmak. Bu Tarkan olabilir. İşte bu orada kim oynar? İşte Sov oynarsa Sov olabilir. O an kimse onunla buluşturup bir an önce topu Linetti'ye göndermek. Takımın teknik kapasite anlamında en önemli oyuncusu Linetti.